I E L T S ve TOEFL çalışmalarında faydalı olacağını düşündüğüm on beş kelimeyle birlikteyiz. Hem kelimelerin anlamlarına hem de biraz çeviri ve dille ilgili genel bilgileri birlikte konuşacağız. Traverse, geçmek, aşmak, belki böyle travel'la da aklınızda bir bağ kurup kolayca kalmasını sağlayabiliriz. Early humans traversed great distances in search of food. İlk insanlar yiyecek aramak için büyük mesafeleri aştılar, geçtiler. Aristokrat, Türkçe'de de kullandığımız bir kelime, soylu anlamında. Noble, patrician, elite eş anlamlı olarak kullanabiliriz. Afford, gücü yetmek, özellikle mali olarak gücü yetmek. How much house can I afford? Yani bir ev için ne kadar para harcayabilirim? Bunun için ne kadar gücüm var anlamında. Provide, manage yine eş anlamlı olarak kullanabileceğimiz kelimeler. Phenomenon, olgu, reading metinlerinde bolca gördüğümüz kelimelerden bir tanesi. Mass tourism became a twentieth century phenomenon. Ve toplu turizm yirminci yüzyılın olgularından birisi haline geldi. Advent, ortaya çıkma, arrival, emergence çok güzel böyle karşılayan bir kelime. The advent of jet travel, yani uçak yolculuğunun ortaya çıkışı uluslararası turizmi boosted, patlattı, increased. Başka bir kelimenin daha hemen eş anlamını vermiş olalım. Boost, increase. Subsequent, sonraki, subsequently özellikle zarf halinde çok görürüz. Bir sonraki. Following, güzel bir eş anlamı. Profound, derin, yoğun anlamında. Deep, intense. Bu metin, yani daha doğrusu bu videodaki kelimeler ağırlıklı olarak turizmle bağlantılı. Daha önceki videolarımı izlemeyen arkadaşlar için ufak bir hatırlatma yapayım. Bu kelimeleri ben genellikle Cambridge metinlerindeki önemli kelimeleri seçerek hazırlıyorum. Demek ki bu çalıştığımız metin turizmle bağlantılı bir metin olduğu için kullanılan kelimeler ve verdiğim örnekler de daha çok turizmle bağlantılı. Tourism has a profound effect on the global economy. Global ekonomi üzerinde turizmin derin, yoğun bir etkisi vardır. Intense, çok güzel yine bir eş anlamı. Profound. Entity, varlık, e, birim anlamında unit, body.
Contribution, isim hali, contribute, fiil hali, support, donation. Turizm ulusal gelire çok büyük bir katkı yapar, katkı sağlar. Makes a huge contribution. Amorphous, şekilsiz, belirsiz anlamında, shapeless, sıfattır. Fragmentation, parçalanma, isim hali, fragment, fiil hali, division, separation. Fragmentation of the industry. Bazen öğrencilerimde de görüyorum. Özellikle bu of'la bağlanmış yapılarda e, yapının çevirisini yapmakta zorlanıyorlar. Tavsiyem of'la bağlanmış yapılarda önce sağ tarafı çevirin. Endüstri, o of ın in anlamı katıyor. Endüstrinin parçalanması veri toplamayı zorlaştırdı. Make data collection difficult. Bu make something adjective kalıbı da kullanabileceğimiz güzel kalıplardan bir tanesi. Institutionalized, institution yapı, kurum demek. Institutionalized ise kurumsallaşmış. Yine güzel bir örnek cümle. Travel has become an institutionalized part of modern life. Gezi modern hayatın kurumsallaşmış bir parçası haline geldi. Commodity, ticari mal, meta, product. Rank, yine çok kullanacağımız bir kelime. Ee, sıralamak, burada fiil hali e, de var, isim hali de aynı şekilde. Yer almak, place, position. Tourism ranks, fiil halde kullanılmış burada. First in employment in many countries. Pek çok ülkede turizm e, iş alanında ilk sırada yer almaktadır. Reliable bir adjective, genellikle able'la bitenler adjective'dir. Dependable, güvenilir demek. Reliable tourism statistics. Mesela güzel bir tamlama. Güvenilir turizm istatistiğini elde etmek genellikle zordur. Evet. on beş kelimemizin sonuna geldik. Yorumlarda siz de yeni öğrendiğiniz kelimelerle ile ilgili cümle yazarsanız sevinirim. Böylelikle o kelimelerin aklımızda kalması daha kolay olur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.